Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 2 Mart Pazar günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. Bugün toplamda sizler için 6 tane mücadelem olacak. 6 tane mücadeleyi değerlendireceğim. Tam olarak ideal tercihli 6 karşılaşma olacak sevgili dostlar. Güvendiğim karşılaşmalar, öncelikle onu söyleyeyim. Çok büyük futbol sürprizi falan olmazsa güzel bir şekilde kazandırabilecek mücadeleler olduğunu düşünüyorum. Tabii ki aklınıza yatanları alın, aynı fikirde olduklarımızı alın. Onun dışında aynı fikirde değilsek, uymuyorsa görüşlerimiz değerlendirmeyebilirsiniz. Bunu özellikle söylüyorum sevgili dostlar. Hemen geçeceğim. Çok uzatmayacağım. Yalnız ufak bir hatırlatmam var. Onu söylemek istiyorum. Lütfen dinleyin sevgili dostlar. Atlamayın videoyu. Hatırlıyorsunuz ki Şubat ayının tam 10'uydu ve dedik ki önümüzdeki ay 1 Mart itibariyle YouTube Katıl'da bir liste açacağız dedik. Burada nasıl bir liste açacağız? Kullanmış olduğumuz Excel, biliyorsunuz Excel'i vermiyoruz artık. O Excel'le birlikte şahsi analizlerimizi de liste şeklinde değerlendireceğiz dedik. Yani günün güvendiğimiz, Excel'de yüksek yüzdeyle çıkan ve bizim de güvendiğimiz şahsi karşılaşmalarımızı 3 maç olur, 10 maç olur, 15 maç olur liste şeklinde değerlendireceğiz dedik. Bugün itibariyle YouTube Katıl'da açmış bulunuyoruz. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. YouTube'a girdiğinizde katıl butonuna tıkladığınızda en altta geldiğinizde orada listelerde işte ilk 3 paket destek paketi arkadaşlar. Mesela liste analizleri kısmı var. Ona tıklayıp üyelik aldığınızda aylık 200 TL, bunu belirteyim. Aylık 200 TL aldığınızda her gün günün Excel ve bizim analizlerimizden oluşan listesi geliyor. Dediğim gibi bültene göre değişir bu. 3 maç gelir, 10 maç gelir, 15 maç gelir. Bültene göre değişiyor. Mesela ilk hafta sonuyla başlayacağız. Cumartesi günüyle. Bu videoyu cuma akşamından çekiyorum. Cumartesi günüyle başlayacağız listelere. Katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi katıl yapıp 200 TL aylık şekilde katılabiliyorsunuz. Onun bir üst paketi var. Günün kuponu her gün 2 oran ve üzeri en güvendiğimiz ana kuponu paylaşıyoruz orada. Tek bir kupon geliyor. Zaten günün kuponuna geldiğinizde liste analizlerine de otomatikman almış oluyorsunuz. Yani iki pakete birden girmiş oluyorsunuz. Günün kuponuna tıkladığınızda hem listeleri hem de kuponlar görmüş olacaksınız. Bunlara YouTube katıl üstünden katılıyorsunuz ve paylaşılan her şeyi YouTube'un topluluk sekmesinde görüyorsunuz.
WhatsApp gruplarımız var. 2 tane. Bir Silver grubumuz var. Burada ne var? Düşük miktarlarda oynayanlar için 100 lira, 200 lira, 250 lira, 300 lira bandında normal seviyede oynayan arkadaşlarımız için bir grup. Tamamıyla yasal sitelere göre verilir. Nesine işte Misli, Bilyoner, iddaa.com ki biz iddaa.com'dan oynuyoruz oranları yüksek diye. Burada günün tüm kuponları paylaşılır. Günün ana kuponu, alternatif kuponu, korner kuponu bülten müsaitse, yüksek oranlı kuponlar, işte ne bileyim sistem kuponları, maç önü kuponlarımız oluyor. Mesela maç önü tek oyuncu gol atar falan filan gibi bunları değerlendiriyoruz ve tüm canlılarımız buradan veriliyor. Bu WhatsApp'ta olan bir grup. Bunun için bizimle iletişime geçmeniz gerekiyor. Bunun fiyatı da 800 TL. Bir de Gold grubumuz var. Misli grubumuz. Bu da 1150 TL arkadaşlar. Burada da yurt içinden oynayanlar için mislilerimiz ve yurt dışından oynayanlar için mislilerimiz var. Burada da yine 1000 TL ve üzeri oynayan dostlarımızın katılmasını tavsiye ediyoruz. Tamamıyla profesyonel ve riski minimuma çekerek değerlendirmelerde bulunuyoruz ve çok da güzel gidiyoruz. Ciddi anlamda bir serimiz var misli grupta. Bunu da belirtmiş olayım. Yani Silver'e 800 lira vereceğinize Gold gruba gelip 1150 TL'ye hem Silver gruba hem Gold gruba katılmış oluyorsunuz değerli dostlar. Bunu belirtmek isterim. Çok istek vardı çünkü bu Excel analizleri liste şeklinde gelsin madem Excel'i vermiyorsun diye özellikle belirtmek istedim bunu. Liste analizleri yeni eklendi katıl butonumuza. İstiyorsanız katılabilirsiniz. Yine WhatsApp gruplarımızda gelecekseniz mümkünse hafta sonu yoğunluk başlamadan katılın sevgili dostlar diyorum. Ve bu kısmı geçiyorum hemen. Şimdi skor sorumuz var. Onu soralım başlamadan önce. Milan-Lazio mücadelesinin skor sorusunu sizlere sorduk değerli dostlar. Maç kaç kaç biter? Yorumlar kısmına yazarsanız doğru bilen arkadaşlarımızdan iki kişiyi yine bir hafta boyunca WhatsApp grubumuzda misafir edeceğiz değerli dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Son olarak beğenileri yaptıysak, abone değiliz, abone olduysak mücadelelerimize geçelim değerli dostlar. Ha bu arada bu etkinlik soruları Instagram sayfamızda paylaşılıyor. Görüyorsunuz Altın Analizler. Twitter adresimiz de aynı. Her ikisini de takibe alırsanız bu oynanan, yani iddianın hangi gününü çektiysek ertesi günü sabahtan öğlene kadar kazanan arkadaşlar Instagram'dan duyuruluyor sevgili dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Evet. Söyleyecek başka bir şey yok. İlk mücadelemize geçelim. Bir Bundesliga 2 ile başlayalım. Elversberg Hertha Berlin mücadelesi. Şimdi benim iki beğendiğim takım arkadaşlar. Yani oyun olarak beğendiğim takım özellikle ev sahibi Elversberg ciddi anlamda oyunu iyi oynayabilen bir takım. Yani Bundesliga'nın en iyi Gerek hücum organizasyonunda gerek kapanıp geçiş oyununda kontraya çıkma yönünde ciddi anlamda etkili, beğendiğim takımlardan bir tanesi. Yani ilk 5'e girecek takımlardan bir tanesi. Rahat bir şekilde skor bulduklarını söyleyebilirim özellikle evinde. Evet, savunma zafiyetleri çok fazla. Burada da Hertha Berlin'in deplasmanda göstermiş olduğu oyun ön plana çıkıyor. Şöyle bir baktığım zaman karşılaşmanın 2.5 üste gitmesini bekliyorum. Gollü mücadele bekliyorum ben sevgili dostlar. Şöyle 2-1'ler 2-2'ler rahat bir şekilde gelecekmiş diye düşünüyorum. O yüzden 2.5 üstünü 1.48 oranıyla idealden alıyorum. Biraz daha oran yükseltmek isterseniz var ve 2.5 üst seçeneğini 1.65 oranıyla değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi gollü geçmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi bu. Geçiyorum bir diğer mücadelemize. Kasımpaşa Galatasaray mücadelesi. Şimdi Galatasaray'ın oynamış olduğu bir derbi var. İşte spekülasyonlar var, konuşulanlar var. Bunlara girmeyeceğim. Yabancı hakem, cart curt muhabbetleri falan. Ama etkisiz bir Galatasaray var. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Fenerbahçe var. Yani bir Fenerbahçe gerçeği var. Dolu dizgin geliyor ve çok iyi şekilde ilerliyor. Galatasaray'ın olası puan kayıpları ciddi sıkıntılar yaratacaktır Galatasaray'a. Ama öyle ama böyle bir şekilde bu mücadeleyi kazanan bir Galatasaray göreceğiz arkadaşlar. Maç sonu 2 dedim. 1.52 oran çok yüksek. Ama ben Galatasaray'a güveniyorum. Maç sonu 2 dedim 1.52 oranıyla. Oran yükseltmek isterseniz 2 ve 1.5 üst tercihlerine gidebilirsiniz. Yaklaşık 1.65 oranı var. Yine kornerin zengin olacağı bir karşılaşma olarak bekliyorum. Yine alternatif kuponlarda korner kuponu olarak değerlendirmeleriniz varsa bu mücadeleyi de korner yönünden değerlendirebilirsiniz. Ben doğrudan maç sonu 2'yi alacağım 1.52 oranıyla. Şimdi bir Fransa'ya geçelim. Lyon-Brest mücadelesi. Şimdi son dönemlerde beğendiğim iki takım arkadaşlar. Yani oyun olarak bakmayın, yani Brest'in aldığı sonuçları görmeyin. Yani burada sonuç odaklı oynamıyoruz. Çünkü tarafına gitmeyeceğiz. Gollerine gideceğiz. Brest'in oynamış olduğu oyun güzel. Lyon zaten kopuk uçurtma gibi oynuyor sevgili dostlar. Burada Lyon tarafının bir galibiyeti gelir mi? Gelebilir ama Brest tarafı da boş takım değil sevgili dostlar. Bunu söyleyeyim. Özellikle böyle karşılaşmalarda ciddi sürprizler yapabiliyor. Tarafına bulaşmadım tabii. Gollü mücadele bekliyorum yine. Özellikle pazar günü gollü geçmesini beklediğim karşılaşmaları tercih etmeye çalıştım. 2.5 üst gelecektir diye düşünüyorum. 1.56 oranı var. Burada ben Lyon'un 2 gol, Brest'in de 1 golle bize 2.5 üstü getireceğini düşünüyorum sevgili dostlar. 1.56 oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız, aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz bu mücadeleyi. Bundesliga'yla devam edelim. Union Berlin Holstein Kiel mücadelesi. Şimdi Kiel'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok rahat şekilde skor bulup bir o kadar da rahat, hatta daha fazla gol yiyen bir Kiel'den bahsediyorum. Mesela şöyle deplasmanlarda Kiel'i izleyen biri olarak söylüyorum. Bir 4-3 Bayern Münih mücadelesi var. Hemen arkasından Frankfurt deplasmanına gidiyor. Yine orada gol buluyor. Freiburg, Wolfsburg. Yani ciddi anlamda Skorer, üretken bir takımdan bahsediyorum. Hücum yönü iyi, sıkıntı yok ama savunma yönü gerçekten çökmüş bir Kiel var. Son sıradalar zaten, çok da fazla kaybedecek bir şeyleri yok. Mümkün olduğunca oyunu keyifli hale getirmeye çalışıyorlar. Union Berlin'e bakıyorum. Union Berlin en son Dortmund'dan deplasmanda 6 tane yedi. Onlar için de sıkıntılı bir durumdu tabii bu. Union Berlin burada kazanmak için oynayacaktır. Yani sonuçta Kiel'le oynuyor. Buradan puan almak durumundayım diyecek. Önde biraz oynamaya çalışacak ki Kiel'in etkili hücum yaptığını az önce söyledim. Yine burada gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üste gidecektir diye düşünüyorum. 1.57 oranı var sevgili dostlar. Artı bu mücadelenin şöyle 2-2 hatta 3-2'lere çıkabileceğini düşünüyorum. 3.5 üstü de yine yüksek oranıyla 2.52 oranıyla değerlendirilebilir sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Bu yönde değerlendirebilirsiniz. Genel anlamda çok gollü olmayabilir gibi duruyor bu karşılaşma bakıldığında ama ben gollü mücadele bekliyorum açıkçası. Dediğim gibi 2.5 üstü idealim. Yüksek orandan da 3.5 üstü tercihini değerlendireceğim burada sevgili dostlar. Geldik yine ligimize, Fenerbahçe Antalyaspor. Biliyorsunuz Antalyaspor maçında Emre Belözoğlu var. Fenerbahçe şampiyonluk moduna girdi psikolojik olarak. Bakın puan farkı geride ama şampiyon gibi oynuyor. Yani şu an lidere baktığımızda Galatasaray'ın o 2 ay önceki oyununu göremiyoruz sevgili dostlar. Takım aynı. Hoca aynı. Bir yerlerde sıkıntı var Galatasaray tarafında. Biliyorsunuz ben Galatasaraylıyım ama Galatasaray'ın oynamış olduğu oyunu beğenmiyorum. Konyaspor maçını da izledik, kupa maçını. Orada da beğenmedim. Allah korudu da üst tura çıktı Galatasaray. Onu belirteyim arkadaşlar. Yani hem orada Konya karşısında oynanan oyun hem de Eyüp Başakşehir mücadelesinin berabere bitmesi. Yani son dakikalarda kaçan goller vardı o mücadelede. Burada Fenerbahçe tarafının aynı ivmeyle devam edeceğini düşünüyorum. Evet, her ne kadar Fenerbahçe Mourinho ile biraz daha defansif oyun oynuyor gibi olsa da gol yiyor sevgili dostlar. Yani burada Antalyaspor tarafından bir gol gelebilir. Bu bizi ilgilendirmeyecek ama ben taraftarı önünde Fenerbahçe hele ki şöyle bir Galatasaray mücadelesi olacak. Ondan sonra oynayacak Fenerbahçe. Galatasaray'ın olası bir puan kaybında ki ben yeneceğini düşünüyorum ama yenerse de gerçi aynı şey ama bir puan kaybı yaşarsa çok daha fazla iştahlı bir oyun bekliyorum Fenerbahçe'den. Galibiyet gelecektir. Oran yok tabii. 1 ve 2.5 üst şeklinde değerlendirdim. 1.53. Burada 2-1, 3-1 bandında bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum ben. Dediğim gibi 1.53 oranıyla 1 ve 2.5 üst tercihini değerlendirdim sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Geldik son karşılaşmamıza. Milan Lazio mücadelesi. Bunun skorunu zaten sizlere sormuştuk. Skor tahminlerinizi yorumlara yaparsanız doğru bilen arkadaşlarımızdan iki kişiyi yine WhatsApp gruplarımızda misafir edeceğiz sevgili dostlar. Şimdi Milan son dönemde kötü gidiyor. Yani oynamış olduğu son 3 karşılaşmada mağlup oldu. Özellikle savunma problemi var Milan'ın. Onu söyleyeyim. Hücumda problem yok. İç sahada çok etkili bir Milan var. Bunu da net bir şekilde söyleyeceğim ama yine savunmada aksayan bir Milan var. Yani şöyle bir iç sahada oynamış olduğu oyunları hatırladığımızda Milan'ın evet hücum falan kalabalık çıkıyorlar. Savunma zafiyetleri ciddi anlamda ön plana çıkıyor. Burada Lazio dediğim gibi bu sene sürekli anlatıyorum Lazio'yu. Atanı çok iyi Lazio'nun. Gerisi kötü. Alışmış olduğumuz bir Lazio'nun dışında. Ben burada Lazio'nun mutlaka gol bulacağını düşünüyorum. Milan tarafı da etkili hücumuyla skora katkı sağlayacaktır. Bir beraberlik bekliyorum açıkçası ben. Yani şöyle kafamda bir birlik bir skor var. Kontrollü ama yine de savunma zafiyetlerinden iki takım birbirine atacağı goller değerlendirilebilir. KG var. 1.58 oranı var sevgili dostlar. Değerlendirmek isterseniz bu karşılaşmayı da doğrudan KG var şeklinde aldım ben. Oranlar güzel. Şöyle bir baktığımız zaman mesela bir tek Elversberg mücadelesi var 1.48. Diğerlerinin hepsi 1.60, 1.56, 1.57, 1.55, 1.58 bandında. Güzel oranlar, ideal oranlar. Güvendiğim, inandığım tercihler sevgili dostlar. Tabii futbol sahada oynanıyor biliyorsunuz. Biz sadece şurada mesela cuma akşamından çekiyorum. Neredeyse 2 gün var bu mücadelelere. Ne olur ne biter. İşte son antrenmanda en iyi oyuncusu sakatlanır, cart olur, curt olur. Bunları bilmiyoruz bunlar için. Canlıdan yürüyoruz zaten. Ama dediğim gibi genel anlamda beklenti yönünden inandığım karşılaşmalar, bunu söyleyebilirim. Aklınıza yatıyorsa alın, yatmıyorsa almayın. En önemli şey kupon şansı da yanınızda olsun. Biraz o da var sevgili dostlar. Yani şimdi burada 6 maç paylaşıyorum. Mesela bazen mesaj geliyor. Adam diyor ki ya abi diyor gittim diyor oradan diyor bir iki maç aldım diyor. İşte biri tuttu. Videoda 6 maç verdim. Bir tanesi yattı. Yatanı koydum falan. İşte o da biraz önemli faktör. Dediğim gibi şans yanımızda olsun değerli dostlar. Gruplarımıza gelmek istiyorsanız lütfen acele edin. Öncelikle bunu söyleyeyim. Geç kalmayın. Hafta sonu cumartesi öğleden sonra falan gerçekten dönüş sağlayamıyoruz yazanlara. Yoğun da bir şekilde yazıyorsunuz. Gruplara katılmak isteyen yazıyor, bilgi almak isteyen yazıyor. O yüzden mümkünse cuma gecesi ya da cumartesi öğlene kadar grup işlerini halletmeye çalışalım sevgili dostlar. Dediğim gibi zaten şöyle bakıldığı zaman özellikle misli tarafında bu rakamlarla size bu hizmeti veren başka bir kanal var mı bilmiyorum ki iyi de gidiyoruz. Bakın Silver Group için bunu söylemiyorum. Neden? Çünkü Silver Group'ta riskli tercihler veriyoruz. İki maçlık bizim yasal, zaten bizim iddaa sıkıntı. Yani kaybettirmeye yönelik bir iddaa. Kuponlardan bahsediyorum. Canlıda izliyoruz ediyoruz ayrı. Ama kuponlarda öyle. Yani ama misli öyle değil. Misli de maxi, yani o maksimum risk var ya, mesela iki maç seçiyoruz ya da tek maç seçiyoruz. Ya diyoruz ki %40 riski var bunun. Öyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, oradan eliyoruz, buradan eliyoruz. Onu minimuma düşürüyoruz ve çok da iyi gidiyoruz. Mesela bu akşam mislimiz neydi bizim?
söyleyelim. Stuttgart Bayern Münih karşılaşması 2.5 üstüne tek attık. Yüksek attık sevgili dostlar Misli'de. En son 1-0'da videoyu çekerken bir gol bildirimi geldi. Ya 1-1 olmuştur ya 2-0, bakmadım henüz. Dediğim gibi bir gol daha çıkarsa mislimizi de tertemiz alacağız. Ciddi bir şekilde ilerliyoruz. Bunu söyleyeyim sevgili dostlar. O yüzden şöyle 1150 TL'lere falan bu misli hizmetini veren yok. İstiyorsanız gelip bir kere deneyebilirsiniz en azından, öyle söyleyeyim. Memnun kalmazsanız zaten çıkıyorsunuz ama çok şükür gelen arkadaşlarımız üyeliklerini yeniliyorlar. Bunu da söylemiş olalım. Çıkmadan beğeni yapmadıysanız lütfen bir beğeniye basarsanız çok memnun olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.